Mutfağımda farklı lezzetler denemeyi seviyorum. Yaparken daha çok keyif aldığım hamur işlerini ise sanasız düşünemiyorum. Sizler gibi ben de kendi mutfağımın şefiyim. Bugün kuru incir ve bademli cheesecake'e farklı bir lezzet katacağız. Bisküvi, file badem, ince ince dilimlenmiş incir ve rendelenmiş muskatı robottan geçiriyoruz. Tavada sanayı eritip ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra kelepçeli kalıba döktüğümüz karışımı 180 derecede 5 dakika fırınlıyoruz. Şeker ve yumurtaları çırpıyoruz. Daha sonra labne, un, krema ve vanilyayı ekleyip karıştırıyoruz. Karışımımızı hamurumuzun üzerine döküp fırınlıyoruz. Önce 210 derecede 10 dakika, sonra da 160 derecede 50 dakika pişiriyoruz. Bir gece buzdolabında beklettiğimiz cheesecake'imizi incir reçeliyle süsleyerek servis edebiliriz. Hamur işlerinde lezzetin sırrı sana da saklı.